Hasan Kaleli İbrahim Hakkı Hazretleri 7 yaşında çocukmuş. Fakirullah Hazretlerinin yanında talebeymiş. Oturuyor müritleriyle Fakirullah ders anlatıyor. Veliullah Fakirullah. Bir aralık testiyi demiş, Hakkı demiş, git şu çeşmeden doldur da getir demiş. İbrahim Hakkı Hazretleri almış, 7 yaşında çocuk gitmiş çeşmeye. Biraz sonra ağlayarak gelmiş. Ne oldun Hakkı demiş. Demiş ki orada dolduruyorken demiş bir sipahi geldi, atlı bir adam. Beni itti demiş, desti düştü, kırıldı demiş. Aman demiş Hakkı koş demiş, o adama fena bir söz söyle de gel demiş. Hakkı hemen koşmuş, gitmiş, korkmuş söylemeye bir şey. Alışmamış fena söyleme. Gelmiş ağlayarak, söyledim mi Hakkı? Yok demiş söyleyeyim. Aman oğlum çabuk koş demiş. Hakkı gitmiş, bu sefer tamamıyla ağlayarak gelmiş. Bağıra bağıra. Ne oldu Hakkı demiş. Amca demiş, oradaki at ürktü demiş. Sipahiye bir tekme vurdu demiş. Kafası mafası dağıldı, herif yatıyor orada demiş. Fakirullah demiş ki oğlum bak bir destiye bir adamı mahvettik demiş. Kimse bir şeyi anlamamış. Ve Fakirullah şunu söylemiştir. Bir insan, bir insana veya bir hayvana, hayvan da var içinde, bir insana veya bir hayvana, birisi nahak yere eziyet yapar, o hayvan veya o insan, yahu niye yapıyorsun, ne yaptım sana gibi bir kelime sarf etmeyip de müteessir olur, başını öne eğer de gözünden yaş gelirse derhal sahibi, hakiki sahibi karışır, derhal tepelenir. Onun için فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ فَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Kapına gelen saili boş çevirme. Şimdiki dilenciler değil ha. Sail dilenci değildir ha. Bunlar Allah'ı unutmuş heriflerdir. Düşkün bir hale geldiğin zaman Allah'tan başkasına el uzatırsan Allah'ı unutmuş olursun. Sen bir imtihandasın, Cenab-ı Allah'ın kader zincirine dokunmayın. Bunlar, bu dışarıdakiler bunlara bakmayın. Bunlar fakir değildir.
Onlar edepsizdirler. Hakiki fakir Allah'tan başka kimseye elini açmaz. Ama İslam hakiki fakiri bilir. Efendim hoca efendi kime vereyim? Efendim zekat vereceğim, bilmem fitre vereceğim. Arama mahallende, arama. Getir buradaki hocalara ver. Bunlar da aldığı 200 lira maaştır. Gece herkes otururken, sinemadayken gel git gel git. Bakın ahirete yanaştı. İki büklüm oldu. Sen zannediyor ekmeği bulamayan bilmem ne fakirdir. Öyle ekmeği bulamayanlar var ki ispirto içiyorlar. Şimdiki hakiki fakiri anlamak için veliyullah olmak lazım oğlum. Çok güçtür. Vaktimizi bitirelim de ahirete gidelim bir an evvel. Bu gidişle öyle bir gün gelecek ki bazılarının beğenmediği bu hoca efendileri de bulamayacağız ha. Yıkayamayacaklar cenazemizi. Dünya öyle gidiyor. Ayın etrafında dön babam dön. Aylardan uğraşıyor. Çık. Efendim benim. Ne var oğlum, ayı buldun da ne olacak? Herkesin bir delili var işte. Böyle insanları bulmaya bakmalı. Böyle insanlar. Davud Aceli isminde, Aceli isminde bir veliyullah Bağdat'ta vefat ediyor. Öldüğü zaman Bağdatlılar bunu çok severmişler, kabrine götürüyor. Kabre yanaştıkça bir reyhan kokusu yayılmış etrafa. Reyhan kokusu. Cemaat şaşırmışlar, ne oluyor diye. Bir güzel güzel bir koku. Efendim nasıl yandı? Ulan bir leşin yanından geçemiyorsun pis kokudan. Bu pis koku olduğu gibi iyi koku da olur. Niye şaşacaksın? Bir reyhan kokusu. Şaşırmış cemaat. Bu hal 70 gün o kabirde devam etmiş. O kabrin yanında bu reyhan kokusu gece gündüz. Devrin sultanına haber vermişler. Abbasiler devrinde. Böyle bir vefat etti ya demiş. Sultan gitmiş hakikaten öyle. O sırada başka birisi ölmüş saraydan. O reyhandan istifade etsin diye o yeri onun yanına gömmüşler. Koku derhal kaybolmuş. Nasıl kaybolduğunu kimse sezememiş. Aziz cemaat, size bir şey söyleyeyim mi? Allah adı anılmayan bir yuvada hayır yoktur.
Allah adı anılmayan bir vücutta da hayır yok. Zahiri bilgiyle efendim falan kitabı okudum, şunu okudum, bunu okudum, ben profesörüm, sen bilmem nesin. Zahiri bilgiyle kutsi hareme girmeye müsaade katiyen yoktur. Yakınlık alemine eremez insan. Kıldığımız bu namaz şeriat namazıdır. Şeriat namazı. Kalp namazıyla birleşmezse noksan olur bu namaz. Ama biz kılıyoruz efendim. Kalp namazı nasıl? Huzur, huzur. Allahu Ekber. Bedava. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük. Bitti bizim işimiz. İmam Efendi okuyor hesabımızı. Okudu, okudu, okudu. Allahu Ekber. Bir de bakıyorsun kafan Seylap mahallesine gitmiş. Yahut odun pazarında iniyorsun, bit pazarında geçiyor. Bazısı trene birer Ankara'ya gidiyor. Bu kıldığımız şeriat namazıdır. Bunu böyle hale soktuğun zaman hakiki namaz olur. E peki biz beyhude mi kılıyoruz? Ecri sadece derece getirir insana. İlahi varlık aleminde yakınlık bulamaz insan. Vergisini vermiş olur, çetelesine işaret olur o kadar.